Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizi izler İzledi. tarafından ortam yurtulmayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Telefon ve Sıra Kırkçoğlu'nun yepyeni kanalıyla sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelya konu imzasını taşıyan bölümlerinde kanalı yedi ekranlar. Hayatın devam. Yaman'ın yeni bölümde. Yaman'la şanslı olacak konuş. Tüm nasıl bir merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı çözütabilirsiniz. Videomuzu sevdiğiniz, fazla teşekkürler. arkadaşlar arkadaşlarım. Hoşçakalın.